Evet çocuklar. Eymen'le Zeynep'e kocaman böyle küçük küçük toplar aldık. Bir sürü. O kadar çok ki. Şimdi bununla dökeceğiz buraya. Havuzun içinde yüzeceğiz.
Bu ne?
Ama ne kadar renkli toplar var. Bakar mısınız? Çok çok güzel. Çok sevdin değil mi Eymen?
Evet.
Zeynep Hanım, sen de sevdin mi bunları?
Baba, açalım mı?
Açalım mı bunları?
Evet.
Durun. Nereden açılıyor? İlk önce kapağını bulalım. Hadi. Şimdi bu topları kaydıraktan böyle akıtacağız. Oraya havuz gibi dolacak Eymen'in olduğu yere. Getirelim topları. Getirelim, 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 getirelim. Getirelim. Zeynep'ciğim sen burada dur. Eymen sen de böyle gel. Eymen kaynayacakmış. Hadi bakayım. Kay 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 kay. Hadi Zeynep sen de kay. Gel kuzum.
Bekle, bekle, topları koyalım.
Koyalım, tamam.
Bekle, çünkü toplayımızı dökelim. Tabii toplayı dök.
Tamam. Hadi in aşağı, kay kay. Abi arkada getirsin. Hadi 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 hadi. Hadi Eymen, hadi Eymen. Zeynep'te sıra. Zeynep'te sıra. Geliyor, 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 geliyor. Aman Allah'ım, çok güzel oldu. Aa, topları oraya getir, topları oraya getir. Toplar böyle. Oh, ne güzel oldu. Toplar ne güzel oldu. Ay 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 ay.
Baba sen de havuzı, baba sen de yüz.
Tamam, ben de yüzelim. Beraber yüzelim.
Hadi.
Renkli renkli bir sürü toplarımız oldu.
Böyle.
Ben topları oraya atayım böyle. Yüzelim, yüzelim, yüzelim. Gel topları içine atalım Zeynep'ciğim, gel. Çok mu güzel oldu Zeynep'ciğim? Oo.
Topluyor.
Toplar nereye gitmiş Zeynep? Toplar nereye gitmiş? Toplar nereye gitmiş? Bak ben böyle atıyorum. Hatta topları şöyle yapalım. Zeynep'ciğim sen orada dur. Zeynep. Zeynep. Bakar mısın Zeynep'ciğim? Bak yakala. Yakala. Eymen sen şunu gördün mü? Bak böyle böyle. Havuz çok güzel oldu ama. Muhteşem oldu. Bakar mısınız? Renkli renkli bir sürü toplar var. Topları topluyor Zeynep. Havuzun içinde bir sürü top var Zeynep. Eymen bunun içinde nasıl oynadı? Şimdi Zeynep sen bunun içine gir. Buradan gel. Buradan gel Zeynep. Oradan düşersin. Buradan gel kuzu. Gel kuzum. Gel.
Gel. Gel Zeynep'ciğim. Zeynep, o topun rengi ne?
O rengi sarı.
Yok, sarı olan şuydu. Elindeki sarı. Peki bu ne Zeynep?
Bu rengi.
Bu yeşil.
Yeşil.
Yeşil. Bu ne?
Yeşil.
Mavi.
Mavi.
<laughs> Peki bu ne Zeynep? Kırmızı.
Kırmızı.
Hangisi? Babanın eline bak. Babanın elindeki topu gördün mü? Bu kırmızı. Evet, içine gir sen. İçine gir bakayım, ben senin üstünü kapatabiliyor muyum? Dur. Zeynep'in üstünü kapatalım böyle. Oo. Eymen abisi Zeynep kardeşinin üzerine topları atıyor. Çok güzel oynuyor bu kardeşler ya.
Evet.
Ben de mi girsem acaba bu topların içine? Ben de mi oynasam? Ben de mi oynasam?
Tabii. Hepsinden topla içinde.
Zeynep Hanım kayboldu içinde Zeynep. Zeynepçiğim topların içinde kayboldu. Bak at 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 Eymen, Zeynep'in üzerine toplar atalım. Atalım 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 Zeynep'in üzerine. Zeynep kaybolsun topların içinde. At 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 at. Zeynep'in üzerine, Zeynep'in üzerine. Zeynep'in üzerine topları atıyoruz. Zeynep kaybolacakmış topların içinde. Eymen abisi bütün topları kardeşinin üzerine atıyor. Zeynep birazdan kaybolacak orada. Zeynep kayboldu mu topların içinde yoksa? Bak şimdi Zeynep'in tam böyle orasını atıyorum. Eymen abisi. Eymen, sen de Zeynep'in yanına yatmak ister misin? Zeynep'in yanına yatmak ister misin? Kaydıraktan kay bakayım nasıl olacak Eymen. Kaydıraktan sen kay. Sen topların üzerine doğru. Haydi oğlum. Zeynep mi kaysaydı yoksa? Zeynep gelip kaydıraktan kayacakmış. Kayacak mıymış? Zeynep Hanım uyudu mu yoksa? Koş Zeynep, koş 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 koş. Gel kuzum gel. Gel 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 kuzum gel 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 gel. Gel. Hadi gel kaydıraktan kayalım, kaydıraktan kayalım. Zeynep. Zeynep öyle atıyor. Eymen de topları kaydırağın üzerinden atıyor.
Çabuk toplar geliyor. Çabuk toplar.
Çocuklar, çok güzel değil mi sizce? Renkli renkli bir sürü top var. Bir kocaman torba toplar. Biz çok beğendik çocuklar. Siz de beğendiyseniz hem kanalımıza abone olun hem de videomuzu beğenmeyi unutmayın çocuklar. Kendinize iyi bakın. Çocuklar, el sallayalım. Zeynepciğim, el sallayalım. Bay bay. Eymen, el sallayalım oğlum. Bay bay. Eymenciğim. Eymenciğim oyuna daldı, bizi unuttu. Çocuklar, görüşürüz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Bay bay.